Kübra Par, Habertürk. Devlet Bahçeli AK Parti'ye kızmadı çünkü AK Parti HDP ile görüşmeyi anayasa değişiklikleri öncesinde mecliste tüm partilerle görüşülür teamülüne dayandırdı. Yani çerçevesini net tuttu. Görüşmenin içeriği başörtüsü meselesi gibi soft bir konuydu. Kürt açılımı gibi daha tartışmalı bir siyasi bir başlıkta değildi. Mahir Ünal'ın görevden alınmasının yankıları sürerken Devlet Bey'in AK Parti'ye bir kez daha yüklenmesi ittifakta gerginlik yaratabilirdi. Yine de bütün bunlara rağmen tepki gösterebilirdi fakat başta Halk TV olmak üzere muhalif medya kanalları ve siyasetçiler tam 6 gün boyunca sabahtan akşama kadar bakalım bu işe Bahçeli ne diyecek diye üstelediler. O kadar abandılar ki Devlet Bey bunu fitne olarak gördü ve onları mutlu etmek yerine ters köşe yapmayı tercih etti. Cumhur İttifakı'nda çatlak oluşmasını bekleyenleri boşa düşürmek istedi. Bahçeli siyasette sürpriz çıkışlar yapmayı seven bir siyasetçi. Akıntıya göre yüzmüyor. HDP ile görüşme AK Parti için milat olacak. Tamam, MHP lideri Devlet Bahçeli AK Parti'ye HDP ile görüşme üzerinden yüklenmedi ama bu meselenin unutulacağı anlamına gelmiyor. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın yer aldığı AK Parti heyetiyle HDP heyetinin karşılıklı oturduğu o fotoğraf bundan böyle iktidara sürekli hatırlatılacak. AK Partililer altılı masanın gizli ayağı HDP diye muhalefeti eleştirmeye kalktığında ama siz de görüştünüz diye cevap alacaklar. HDP eşittir PKK dediklerinde madem terörle iltisaklılar siz neden bakan seviyesinde görüştünüz diye sıkıştıracaklar. 2023'e giderken muhalefeti HDP ile işbirliği yapma argümanı üzerinden eleştirmenin eskisi kadar etkisi olmayacak. Yerel seçimler sırasında Öcalan'ın mektubunun okutulması, kardeşinin TRT'ye çıkarılması nasıl eleştirildiyse bu görüşme de eleştirilecek. Yani AK Parti bu meseleden daha çok çekecek. AK Parti'de kanatlar arası farklar. Erdoğan'ın dominant liderliği nedeniyle AK Parti içinde çatlak sesler fazla çıkmasa da kritik anlarda parti içindeki farklı eğilimler gün yüzüne çıkabiliyor. HDP grubunu ziyaret de tam da bunu gösterdi. Dört farklı ekol ortaya çıktı. Bölgedeki Kürt milletvekilleri durumdan memnuniyetini gizlemedi. Örneğin Şanlıurfa milletvekili Mehmet Ali Cevheri, HDP'ye gidilmesi değil, gidilmemesi abestir. Mecliste grubu bulunan legal bir parti ve anayasa değişikliği için elbette ihtiyacımız var dedi. Bununla da yetinmedi. Yeni bir çözüm süreci olur mu sorusuna HDP uzatılan bu eli değerlendirirse, bu anayasa çalışmasına müsbet manada destek verirse neden olmasın diye yanıt verdi. Çepere itilen eleştirel kanat çelişkili davranıldığına işaret etti. Örneğin Mehmet Metiner ve Şamil Tayyar ziyareti eleştirdi.
Tayyar, PKK'nın siyasi uzantısı ve kapatılması gereken bir parti ise onlarla niye anayasayı konuşuyoruz? PKK ayrı, HDP ayrıysa aynıleştiren dil ve üsluba niye ihtiyaç duyduk? Bu muhakemeyi yapmalıyız dedi. Kurmay kadro durumu idare etmek adına ziyaretin meclis tahammüllerinin bir gereği olduğunu vurguladı. Örneğin Bülent Turan, mesele HDP değil, mesele grubu olan partilerle usulü süreçleri görüşmek. HDP ile ilgili siyasi tutumumuz değişmedi dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yıllardır PKK'nın partisi diyoruz, alınmıyorlar, utanmıyorlar, itiraz da etmiyorlar. Hayır öyle değiliz demiyorlar. Bilakis her platformda savunuyorlar. Hala utanmadan PKK elebaşına özgürlük istiyorlar diyerek HDP ile ilgili tutumunun değişmediğini hatırlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise tıpkı kapatma davasında olduğu gibi konuyla ilgili bir yorum yapmamayı tercih etti. Böylelikle üst çatıyı korumuş oldu. Yani bakmayın siz kamuoyu önünde tartışmıyor olsalar da AK Parti'de de en az diğer partilerdeki kadar fikir ayrılıkları var. Ateş İlyas Başsoy çok haklı. CHP'ye daha önce seçim kampanyaları yapan reklamcı, iletişimci Ateş İlyas Başsoy dün Bir Gün gazetesindeki köşe yazısında ve sonrasında katıldığı Cüneyt Özdemir'in programında Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemde izlediği sert üslubun yanlışlığı üzerine son derece doğru tespitler yaptı. Peki ne diyor Başsoy? Kürsüden çıkıp asarım keserim demek CHP'nin hiç işine yaramıyor. Aksine Erdoğan'ı biraz görmezden gelmesi lazım. Çünkü seçmeni Erdoğan'ı popstar gibi seviyor. 20 yıldır oy veriyor. Sen çıkıp ona hırsız dediğinde adama da küfretmiş gibi oluyorsun. Hiç gerek yok bunlara. Ayrıca o seçmen şunları da soruyor. Sen iktidara geldiğinde Putin'e ne diyeceğini biliyor musun? Bu konularda iktidarın bir tecrübesi var. Bunları Erdoğan'la hiç konuşmayacak mısın? CHP iktidara gelirse 20 yıllık iktidarın birikimini silip atacak mı? Birkaç puan oyla seçilip bütün bürokrasiyi değiştirecek mi? Bu ülke işi gücü bırakıp Erdoğan'ı mahkemeye vermekle mi uğraşacak? 1 milyon hafriyat kamyonu var bu ülkede. Beşli çeteyi yargılarken o kamyonlar ve kamyoncular ne yapacak? İstanbul-Ankara arası ikinci bir otoban gerekli. 10 yıl içinde İstanbul'dan Diyarbakır'a, İzmir'den Erzurum'a, Ankara merkezli süper tren hatları inşa edilmeli. Binlerce kreş, okul, yurt gerekli. Bu inşaatları nasıl yapacağız? Bunları neden hiç konuşmuyoruz? Bu dil CHP'ye çok büyük zarar veriyor. Bu sefer de CHP'yi deneyelim diyecek insanların son anda yine AKP'ye dönmesine yol açıyor.
Başsoy'un bu tespitlerinin her cümlesine katılıyorum. Fakat Kılıçdaroğlu'nu bu rövanşist dile sürükleyen bizatihi CHP tabanı ve muhalif kanat önderleri değil mi? Başsoy onlarla ilgili de şahane bir sosyolojik analiz yapmış. Türkiye'de muhalif seçmenin genel ruh hali pasif agresyon, olumsuzluktan beslenmek, iyiliği ve sevgiyi küçümsemek, düşmanca hisleri dengesiz biçimde açığa vurmak, hiçbir çözüm önerisi getirmemek, sürekli şikayet etmek ve durmaksızın birilerini suçlamak diyor. Ne kadar da haklı. Kılıçdaroğlu seçmenini kendi adaylığına ikna edebilmek için en az Erdoğan kadar dişli bir siyasetçi olduğunu kanıtlama ihtiyacı hissediyor. Konuşmalarında eleştirinin dozunu yükselttikçe yükseltiyor. Bu sayede kemik tabanını koruyor belki ama %25 bandını asla aşamıyor. Bu çizgiyi sürdürdüğü müddetçe aday olmayı başarsa bile %50+1'i yakalaması çok zor. Üstelik Erdoğan'ı eleştireyim derken AK Parti'ye oy veren milyonlarca seçmeni kendisinden uzaklaştıran sadece CHP değil, Altılı Masa'da Saadet Partisi hariç hepsi aynı tuzağa düşüyor. AK Parti tabanından rahatlıkla oy alabilecek Deva ve Gelecek bile Erdoğan'ı ve iktidarı ne kadar çok eleştirirsem siyaseten kendimi o kadar ispat etmiş olacağım zannediyor. Sonuç ortada. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.